Merhaba arkadaşlar, umarım her şey mümkün olduğunca yolundadır. Bugün sizlere yine Almanca ile ilgili, Almanya ile ilgili enteresan bir temadan bahsetmek istiyorum. Belki önceden bilenleriniz vardır ama ben bunu geçen haftaki haberlerden öğrendim. Unwort des Jahres diye bir kavram. Yani yılın en kötü kelimesi. Almanya'da bu insan onuruna aykırı, ayrımcı, yanıltıcı ya da kamu dilini olumsuz etkileyen terimlere dikkat çekmek için bin dokuz yüz doksan bir yılından beri her yıl yapılan bir dil eleştirisi geleneği. bin dokuz yüz doksan bir yılından beri her yıl yılın en kötü kelimesini seçiyorlar. Tabii kötü kelime derken bunlar argo veya küfür değil, medyada ve resmi dilde kullanılan kelimelerden oluşuyor. Ve bunlara toplumda bir dikkat çekmek, bu kelimeler üzerine bir farkındalık yaratmak istiyorlar. Sandalyeyi mümkün mertebe sallamamaya çalışıyorum. En sonki videoda öyle bir yorum <laughs> gelmişti. Mesela bin dokuz yüz doksan bir yılında seçilen ilk Unwort des Jahres, yani yılın en kötü kelimesi Ausländerfrei olmuş. Yani yabancısız. O dönem tabii bunu şu şekilde kullanıyorlarmış. Diese Stadt ist ausländerfrei. Bu şehirde yabancı yok. Yani göçmenlerden arındırılmış demek istiyor. Tabii doksanların başı Almanya'nın birleşmesiyle yabancı düşmanlığının arttığı, aşırı sağcı grupların tekrar oluştuğu bir dönem. O yüzden jürinin seçtiği ilk kelimeler de genelde hep böyle yabancı düşmanlığı üzerine olmuş. Peki nedir bu kelimeler? Gelin birlikte bakalım. Evet, burada bin dokuz yüz doksan bir yılından günümüze kadar seçilmiş olan yılın en kötü kelimelerini görüyorsunuz. doksan bir dediğim gibi Ausländerfrei, yabancısız anlamına geliyor. Nazi dönemini çağrıştırdığı ve yabancıları dışlayıcı olduğu için seçilmiş. doksan iki yılındaki Ethnische Säuberungen, yani etnik temizlik, savaş suçlarını, katliamları yumuşatarak meşrulaştıran bir ifade olduğu için seçilmiş. doksan üç yılında yine yabancı düşmanlığıyla ilgili Überfremdung, yabancılaşma, ülkenin yabancılarla dolması anlamına geliyor. Korku ve düşmanlık üreten aşırı bir sağ söylem olduğunu düşündükleri için yılın en kötü kelimesi seçmişler. Bu yıldan sonrakiler biraz daha böyle siyaset ve ekonomi üzerine seçilen kelimeler olmuş. Mesela doksan altı yılındaki kelime Rentnerschwemme, yani emekli seli, yaşlı insanları bir yük gibi gösterdiği için seçilmiş. doksan sekiz yılında seçilmiş olan kötü kelime de çok ilginç. Sozialverträgliches Frühableben, topluma uygun erken ölüm. Yaşlıların erken ölmesini ekonomik olarak olumlayan insanlık dışı bir ifade olduğu için seçilmiş. Bu şekilde dönem dönem değişik temalar üzerine her yıl bir kelime seçilmiş. Bunlar bazen ekonomik, bazen ırkçılık, bazen de iklim değişikliği üzerine olan kelimelerden oluşmuş. Son yıllarda yine aşırı sağ yükseldiği için iki bin yirmi üç yılında da remigrasyon, yani zorla sınır dışı etmeyi masum gösteren aşırı sağcı bir ifade olduğu için ve iki bin yirmi dört yılında Biodeutsch seçilmiş. Gerçek Alman kimliği yaratma çabası gibi bir anlam taşıyan kelime. Bu yılın kötü kelimesi ne peki arkadaşlar? Sondervermögen. Tam sözlük çevirisi özel servet olarak çıkıyor. Ama buradaki seçilme amacı devletin yeni borçlanmayı özel servet gibi sunarak kamuoyunu yanılttığı düşüncesi. Yani jüri diyor ki bu para gerçekten bir servet değil. Yeni borçlanma için oluşturulan bir fon. Neden bu kelimeyi seçtiler? Çünkü son yıllarda Alman hükümeti ordu harcamaları, enerji dönüşümü, kriz bütçeleri için yüz milyarca euroluk borç aldı. Yeni aldıkları borcu da yeni borç aldık diye açıklamak yerine Sondervermögen oluşturduk diye sunuyorlar.
Ein Sondervermögen in Höhe von fünfhundert Milliarden Euro.
Bu kelime sanki kulağa hali hazırda bir servet var da onu kullanıyorlarmış gibi geliyor. Oysa devletin aldığı standart bir borç. Bu Umwelt des Jahres jürisine göre de bu kelime halkı bilinçli olarak yanıltıyor. Borç yerine servet çağrışımı yapıyor. Siyasi sorumluluğu gizliyor. Devlet borçlanıyor ama bunu şeffaf bir şekilde söylemiyor. Bu jüriye göre bu kelimelerin hepsi çok önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü önce kelimeler değişir, sonra düşünceler, sonra politikalar. Bugün normalleşen bir kelime yarın normalleşen bir ayrımcılığın kapısını açar. Görüşünü benimseyen, aklı başında akil insanlardan oluşan bir jüri. Video bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videolara ve kanala olan ilginiz için teşekkür ediyorum. bin dört yüz aboneye geçmişiz. Tabi biraz izlenmeye, takip edilmeye başlayınca çok farklı kesimlerden çok alakasız yorumlar da gelmeye başlıyor. Zaten tahmin ediyordum. Bir ara alakasız YouTube yorumları diye bir video yapmayı düşünüyorum. Bak mesela Almanya'da çalıştığım iş yeri kapandı diye videom var. Adam onun altına demiş ki senin kişisel problemin bizi ilgilendirmez. Ya kanki bu kanalın adı Ünal Karakoç ya. Hani ben o kişiyim ya. Ve Almanya'daki tecrübelerimi, yaptığım doğruları, yanlışları paylaşıyorum ya. Çalıştığım iş yerinin kapanmasından bahsetmemden daha doğal ne olabilir yani? Böyle çok alakasız yorumları toplayıp bir ara üzerine geyik yapmayı düşünüyorum zaman bulursam. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.